İyi akşamlar. Ee, bugün eski Türklerde cenaze, cenaze merasimi, cenaze merasimi dolayısıyla düzenlenen tören, <clears throat> cenaze yemeği, cenaze aşı, bunun için kullanılan sözcüğe, onun okunuşuna ve bugünkü izlerine değineceğim. Ee, Türkiye'de edebiyat derslerinde, özellikle folklor, halk edebiyatı derslerinde çok yer verilen bir terimdir bu. İlk kez e, tanıklı olarak Kül Tigin, Bilge Kağan, Tunyukuk, Ongi, Külçor gibi eski yazıtlarda karşımıza çıkar ki bunların tarihi yedi yüz on altı sonrası, e, Külçor'da katarsak yedi yüz kırk arası, yani ilk Türk Hakanlığı dönemine ait yazıtlardır. Bu yazıtlarda G ile, yani G ile, Gayn ile yazılan bir kelime, Y ve Vav, yani Y, Vav ve Gayn üç harfli. Ancak bu O mu U mu belli değildir. Eğer yazıtlardan hareket edersek, bundan dolayı da birçok edebiyat kitabı bunu Yu, eski Türklerde Yu töreni e, şeklinde ele alırlar, yer verirler. Oysa bu elli yıldan fazladır. Yani elli yıldan fazladır e, dilcilerce, eski Türk dili çalışanlarca, tarihi Türk dili çalışanlarca çok çok iyi bilinen bir kelimedir. Yani tarihi metinler çalışanlar, tarihi metin okuyanlar, tarihi metinlerle uğraşanlar bunun U ile değil de O ile olduğunu çok çok iyi bilir. Doktora öğrencileri veya yeni çalışan gençler için, e, yani buradan soru gelmişti, onun için yer veriyorum. Bu kesin olarak O ile Yo şeklindedir. Eğer bir U e, okuyuşu veya yazıya geçirilişi, anlatılışı varsa bu hata eski bilgilerin tekrarıdır. Bunu düzeltmek gerekir. Türklerin eski inanış tarzlarıyla ilgili elimizdeki az sayıdaki bilgiden birisi bu. Yol, yol töreni, yoğlamak ve yoğlatmak. Üç kelime. Bir isim şekli yol, iki bunun fiili yoğlamak, bu töreni düzenlemek, yani cenaze merasimi düzenlemek. Birazdan daha sonraki dönemlerden örnek vereceğim. Cenaze aşı vermek, cenaze yemeği vermek ve yoğlatmak, bunu yaptırmak. Bu O ya da U nasıl emin olabiliyorum veya nasıl emin oluyoruz, buna değineceğim. Eski Uygur, eski runik harfle yazılardan sonra Uygurca metinlerde bu karşımıza çıkmaz. Benim bildiğim kadarıyla çıkmaz. Çünkü Uygur metinleri çoğunlukla çeviri metinleridir ve bu çeviri metinler eski Hint kültürüne, Budizme özgü metinlerdir. Bir kısmı Mani dinine mensup eski İran kültürüne ait metinlerdir. Çok azı, özellikle son dönem, eski dönem değil, son dönem Uygur metinleri Moğol kültür dönemine ait olup gündelik hayata e, vergi, e, kölelik sistemi, tarla kiralanması ve benzeri konulara ait e, metinlerdir. Onlar gerçek Türkçe metinler ama onların e, yüzyılı da e, yani eski Anadolu Türkçe, eski Anadolu Türkçesinden biraz eski veya dönemdaşıdır. Yani çok eski değildir onlar. Oysa Uygurcanın tarihi dokuz yüzlü yıllara gider. Uygur harfle Uygurcanın tarihi dokuz yüzlü yıllara gider. Peki o zaman Uygurca metinlerde yoksa bunun U ya da O olduğunu nasıl anlayacağız? Çünkü Brahmi harfle Uygurca metinlerde olsaydı bir fikir verirdi bize U mu O mu olduğu konusunda. Bir kez Divan-ı Lügat Türk'te var. Hem isim hem fiil şekli. Oradan da bir sonuç ortaya çıkmaz. Ama önce ben niçin bunu O ile okudum? Bu benim işim değil. Bunu üstadımız Sir Gerard Clauson yazmış. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yayınlanmış. Yayım yılı bugünden kırk dokuz yıl önce. Orada şöyle bir madde var. Yol, cenaze töreni, cenazeyle ilgili işler ee, demiş. Ee, buradan Moravcik'ten, Byzantino Türkika'dan e, kaynak e, vermiş. Yani eski Batı Türkçesinden, eski Batı Türkçesinde izler varmış bunun. E, yazıtlardan önce yazıtlara değinmiş. Yazıtlardan sonra yazıtlara birazdan ayrıntısıyla değineceğim. Divan-ı Lügat Türk'e, Kutadgu Bilig'e yer vermiş. Mesela Divan-ı Lügat Türk'ten ben bunu en yeni yayın olarak Mustafa Bey'in çevirisine göre yayınladığımız bu metinden yer veriyorum. Ee, şöyleymiş. Çünkü bunu kullanma sebebim divanın dizini değildir bu. Divanın dizilmiş şeklidir. A B C'ye dizilmiş şekli. Alfabetik olarak rahat bulabiliriz. Yov nerede? Yovlamak nerede? Yov, ölüyü defnedip dönen insanlara, yani ölünün ailesine üç veya yedi güne kadar hazırlanıp getirilen yemek. Taam imiş. Birisi buymuş. Demek ki komşuların hazırlayıp getirdiği yemek. Buna benzer gelenek bizde sürüyor. İkincisi yoğlamak. Ol ölüke, ölüke yoğladı. O cenaze için yemek verdi. Ee, Türklerin geleneği böyledir demiş. Yoğlar, yoğlamak. Bunun e, geniş zaman ve mastar şeklinde vermiş. Clauson bunlara yer verdikten sonra bakalım ne diyor Kutadgu Bilig'e. Arada bize çok önemli bir ipucu e, veriyor, yol gösteriyor bunun O mu U mu ile okunacağı konusunda. Burada bir şey var mı? Yok. Bu yo maddesinde bunu öğrenemiyoruz. O zaman yovla maddesi var. Clauson'un yovla maddesine gidiyoruz. Orada bize ipucunu veriyor. Yovlamak. Hmm. Hüseyin Namık Orkun'a göre yazıtlardan yer veriyor. Sonra bize verdiği O ile U konusunda verdiği ipucu, bilgi Kazakça ve Kırgızca'dan.
Bu iki dil, çünkü her ikisi de eski bozkır hayatını, eski Türk yaşantısını e, Sovyet dönemine kadar sürdürmüş, o günden bugüne bir yolla devam ettirmiş, ettiren izleri olan iki dil. Özellikle Kırgızca. Çünkü Kırgızlar e, Güney Sibirya'dan e, en son çıkıp o bölgeye yerleşen Türk kavimlerinden Sibirya'daki gelenekleri yaşatıyorlar bir yolla. Peki burada ne varmış? Kırgızca için cokto demiş. Cokto, coktomak, yani coktomok. Yani peki orada infinitif olmayacak. Cokto. Cokto. Kazakça için cokta veya jokta. Sözlük bunu V ile yazıyor. Joktau, joktau ya da e, bir Kazak bunu daha iyi telaffuz edecek. O zaman Kazakça'da joktau veya Kırgızca'da jokto var ise bu yolla fiiliyle alakalıdır. Yov kelimesinden türetilen yolla. E, o halde bunu o ile rahatlıkla o ile okuyabiliriz. Yani kılavuzun bu okuyuşu sorunu çözmüş oluyor. Ben e, geçtiği yerlere e, bir iki e, cümleyle değineyim. Kültigin, yani tarihi belli olan bir yazıttan bahsedeceğiz. Kültigin'de şöyle geçer. Kül Tėgin koń yılka yėti yėgirmike uçdı. Dokuzunç ay yėti otuzka yog ertürtümüz. Ee, e, bu yog kelimesinin geçtiği yer. Yani Kül Tėgin koyun yılının on yedisinde uçtu. Dokuzuncu ayın yirmi yedisinde matemini tamamladık veya yog törenini tamamladık. Bu uzun devam eder. Başka Bilge Kağan'ın e, vefatından sonra yazılan e, notta da vardır. Bonça kazganıp kaŋım kagan ıt yıl onuncu ay altı otuzka uça bardı. Lagzin yıl beşinci ay yedi otuzka yog ertürtüm. Bu kadar şeyi temin edip babam Hakan it köpek yılında onuncu ay yirminci yirmi altıncı gün vefat etti. Domuz yılının beşinci ayının yirmi yedisinde cenaze törenini yaptırdım. Yani bu ikinci olarak e, Kül, e, Kültigin'de e, ve Tunyuk, e, Bilge Kağan'da geçer. E, tamam. Şimdi üçüncüsüne değineyim. Nerede ne var? E, e, buradan. Kültigin ve yoğçı kısmı var. Çığ ile. E, yoğçı sığıtçı öngret küntuğusukta böklü çülük el veya bökkülü çülük el e, tavgaç töpük. Burada ım, anlatırken çığ ile yoğçı yani ağıt tutan, masem, matem tutan sığıtçı ile birlikte geçer. Aynı yerde bu Kültigin'in doğu yüzü Dördüncü satırdadır. E, bonça bodun kelipen sığtamış yoğlamış. Bunca halk gelmiş, ağlamış, matem tutmuş. Yani e, bu Kültiginde ikisi birden, yani hem yoğçu hem yoğlamış, ikisi birden arka arkaya görülür. Bu örnekler e, Tunyukuk'tan verilebilir. Mesela Tunyukuk'ta katun yok bolmuş erti. Anı yoğlatayın tedi. Hatun yani sultan ya da imparatoriçe ya da kraliçe ölmüş, vefat etmiş idi. Yani yok olmuş erti. Anı yoğlatayın dedi. Onun cenaze törenini, yol merasimini düzenleyeyim, düzen, düzenleteyim, daha doğrusu yoğlatmak, düzenleteyim dedi. Ee, Ongi yazısında da geçermiş. Ee, Işvara tamgan tarkan yoğlattım. Mesela e, uzun cümlemiz var. Yoğlattım şeklinde geçiyor. Külçor'da geçiyor. Ee, e, Kagan inisi Elçor tegin kelip, ulayı tört tegin kelip, Işvara bilge külü çoruh yoklattı. Işvara bilge çoruh yoklattı. Ee, yoklat e, biçimde. En yeni örneği e, burada değineyim. E, Çin'de, Çin'in Xi'an şehrinde bir müzede bugün yer alan e, bir Uygur prensinden kalma, daha doğrusu onun anısına Çin Hakanı'nın hazırlattığı bir yazıt var. Chang'an yazıtı. E, Chang'an yazıtında da bu fiil bir kez geçer. Han yoğlattı. Yani Han mera, e, cenaze merasimini düzenletti. E, bir tek D ile yazılır ama bunu şeddeli düşünmek, şeddeli e, ele almak gerekir. Demek ki e, Kültigin Bilge Kağan'ın dışında bu yazıt e, yedi yüz doksanlı yıllara uzanır. Çok sonralara ait, yani Kültigin Bilge Kağan'dan. E, orada bir kez geçmiş. Bir kez bu yazıtta geçmiş. Burada kan yoğladı şeklinde yazılıyor. O yoğladığı yoğlattı okumamız lazım. E, yoğlamak e, bildiğim kadarıyla Kormuş'un hocanın yayınına göre el alıyorum. Kadaşım Eren veya Erin engleyi yoğladın veya yoğladınız. Bir kez de e, burada Yenisey yazıtlarında geçer. Peki bunlar e, bu yazıtlardaki şekiller, sonra bir boşluk oluyor. Boşlukla kastettiğim Uygurca metinlerde hiç görülmüyor ama demek ki kelime kelimeyle ilgili e, kültür yaşamış, devam etmiş. Karahanlılarda hem Kutadgu Bilig'de hem Divan-ı Lügat Türk'te yer verilmiş. Biraz önce Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat Türk'e yer verdim. O halde bu eski kaynaklara Kırgızca'ya değinelim. Kırgızca için e, elimizdeki en iyi sözlük e, eskilerden bu idi. Yeni çalışmalar, yeni sözlükler var. Yudahi'nin sözlüğü bu elimdeki bin dokuz yüz altmış beş baskısı. bin dokuz yüz kırktaki baskı Türkçe'ye çevrilmişti. Dil Kurumu'ndan bin dokuz yüz kırk beş kırk sekizde e, çıkartıldı. E, Evet, göz artık iyi görmediği için ancak gözlükle görebiliriz. Ee, burada cokto diye bir madde var. Cokto maddesinde var. Atası ölgen kalın curt arman menen coktogun. Bunu folklor sözü olarak yer vermiş. Bu e, sözlüğün işte bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk sekizde iki ayrı tercümesi vardı. Dil Kurumu'ndan bu birleştirildi. Tek cilt olarak yayınlandı. Peki o zaman bu tek cilde bakalım. Orada nasıl çevrilmiş? Burada hmm, iki tane cokto var. Ona dikkat etmek gerekir. Birincisi yoklamak fiiline gelen yokla. E, ki burada sözlüklermiş. İkincisi cokto, sahu savma denmiş. Yani ağıt e, yakma. Ölü için ağıt ağlama ve coktoş var imiş. Ağıt yakmak karşılıklı birlikte ağıt yakmak. E, bu şeyde e, sözlükte bu şekilde yer verilmiş. Demek ki Kırgızca'da bu şekilde geçermiş. Kırgızca'nın başka sözlüklerine de e, bakarsak aynı şeyi görebiliyoruz. Ben bunu bir kez de nereden baktım? Kırgız dilinin düşündürme sözlüğü. Orada da aynı şekilde e, kelime, e, ilgilendiğimiz kelime geçer. Cokto, evet. Cokto. E, ölgen adamın jaksı e, jaktarın eskerip koşok koşup ıylo, kayguru, ıylo, kayguru, yani ağlamak, sızlanmak, e, kayguru harfiyet kaygılanmak. O halde burada da bu kaç yılında basılmış? bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz altmış dokuzda bu sözlükten de görebiliriz. Kırgızca örnekler böyle. Peki Kazakçalara bakalım dersek, ben eskiden e, şu an kayıp Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın bir sözlüğü vardı. Saadet Pınar hazırlayıcısı. E, tabii Oraltay'ın sözlüğünden Türkçe'ye aktarmışlardı. O sözlüğüm kayıp. Yani e, emanet vermiştim de emanet geri gelmedi. Kayıp değil. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. E, şu an Almanca sözlüğüm vardı. Onunla devam ediyordum. E, Kazakça, Nemisçe sözlük. E, buradan bakalım. E, Joktav. E, Joktav. E, burada Kazakça'da elimizdeki bütün sözlüklerde bir karışıklık var. Karışıklık dediğim köken olarak iki ayrı kelime joktav, e, fonetik olarak, köken olarak eski Türkçe şekli iki ayrı kelime ama günümüz Kazakçasında tek sesle birleşmiş, eş sesli hale gelmiş. Ne yazık ki madde başlarında aynı almışlar. Kazakistan'da yeni sözlüklerde bu durumun düzeltilmesi gerekir. Mevcut sözlükleri tek tek verip sıralayacağım.
Joktav ölmüş kişinin arkasından ağlama. E, iki, kaybolan bir şeyi arama. E, Verstorbene beweinen. Bir, iki, eine verlorene Sache suchen. İkisi iki, yani bir kayıp bir şeyi arama ve ölenin arkasından ağlama. Bu düzeltilmeli. Kazakça'da sözlükçülük açısından bu kelime tek maddeye toplanmalı. Bakın burada bir de Kazak dilinin sözlüğü var. Bunun baskısı kaç yılıymış? bin dokuz yüz doksan dokuz. Orada Joktav, eh, burada, burada bir ayrılık var. Ee, e, burada da birleşmiş. Bir ve ikinci. Ee, birinci Joktav, kazağa çıkargan adamın artında kalgan yakınlarının kaygılı sarınmen. Sarınmen aytatın zarı. Aytatın zarı. Mung sözü. Mung sözü. Kazağa uçuragan adamın diye başlıyor. Mung sözü. Ee, birisi bu. İkinci anlamı ise iki avız demiş. Bir nersenin izdev suravı. Bu herhalde yoklamak, var olup olmadığını izlemek. Ee, bu ayrılmalı. Bu böyle. Başka bu bir benim öğrencilerimden Emin'in hazırladığı sözlüğe bakarsak Kazakçanın tarihi Türkçelerine göre söz varlığı. Burada doğru olarak ele almış. Jokta maddesi ölenin arkasından ağıt yakmak, joktamak, yas tutmak, ağlamak olarak verilmiş. Kazakçasıyla karşılaştırılmış. Son kaynağı ise en eski kaynak. Son kaynak en eski kaynakla kastettiğim. Evet, burada bir sayfa koymuş muyum? Wilhelm Radloff'un e, ünlü sözlüğü. Ünlü dediğim her zaman elimize aldığımız, kullandığımız sözlük. Dördüncü cildi. Dördüncü cildini açtığımızda e, burada hangi sayfadaymış? Evet. Joktav. Evet. Joktav C ile yazmış. Radloff C ile yazmış. Joktav fiil. Kırgızca jok kelimesinden demiş. Etwas nicht finden, etwas vermissen. Bir şeyi bulamamak, kaybetmek. Etwas verloren suchen, kaybolan bir şeyi aramak. Sonra üçüncü anlam einen Verstor, Verstorbenen beweinen. Einen Verstorbenen beweinen. Ağlayan birisinin arkasından ağlamak. Hepsini aynı maddede ele almış. Bu ayrılmalı. Ama iyi olan şu, bunu o ile Radloff e, yer vermiş. Kısaca Eski Türklerde demek ki yuğ töreni yokmuş, yo töreni varmış. Eski Türkçe ağıt veya ağlama, e, yuğlamak değilmiş, yoğlamakmış ya da cenaze merasimi düşen, düzenlemek.
E, bunu düzeltmek gerekir. Eğer okul kitaplarında, ders kitaplarında hala yu varsa, hala halk edebiyatı derslerinde yu törenlerinden bahsediliyorsa, e, evet, acı ama gerçek, doğrusu bu. E, e, dilcilerin yapması gereken görev budur. Doğrusunu varsa e, tespit etmek ve söylemektir. Teşekkür ederim.